Bugün konuklarımız Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş ve ekonomist Doçent Doktor Murat Turgut bugün bizlerle birlikte. Tonguç Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Semra Hanım merhabalar, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Murat Bey siz de hoş geldiniz yayınımıza, merhabalar.
İyi, iyi yayınlar diliyorum Semra Hanım.
Teşekkürler. E, kur korumalı mevduattan çıkış stratejisini çok yakından takip ediyorduk ve çok tartışıyorduk aslında. Çıkış stratejisi ne olacak, nasıl bir çıkış olacak? Bunu çok fazla konuşuyorduk ama e, görüyoruz ki aslında bu strateji şu anda uygulanıyor. Hafta başında verilen özellikle de asgari faiz uygulama zorunluluğunun kaldırılmış olmasının etkilerini bugün itibariyle nasıl görüyoruz? Özellikle hem e, dövize kaçış var mı yoksa büyük oranda T L mevduata bir e, kayma başladı diyebilir miyiz? Çünkü son bir ayda yüz milyar liranın üzerinde bir e, kur korumalı mevduattan da bir çıkış var. Bu çıkış devam eder mi? Tonguç Bey sizinle de başlayalım isterseniz. Buyurun.
Evet, ben e, kur korumalı mevduat tarafında e, sadece bu hafta atılan adımlar değil, e, öncesinde de bir kademeli geçiş planlandığını düşünüyorum. E, biliyorsunuz daha önce belli mevduat e, vadelerinde e, zorunlu karşılıklarda bazı değişime gidilmişti. E, bu arada Merkez Bankası'nın da para politikasının e, kademeli bir geçiş, birkaç toplantı içerisinde baktığımızda e, yükselmesi, bunun mevduat faizlerine de biraz yansıyor olmasının da etkisi var. Yani orada da kademeli bir geçişin, kur korumalı mevduatta da kademeli bir çıkışın beraber e, planlandığını düşünüyorum. E, özellikle bu alt e, taraftaki faiz oranının en azından şu an için baktığımızda limitinin de ortadan kalkması biraz daha aslında kur korumalı mevduat tarafındaki e, T L mevduata geçişin e, hızlanabileceğini veya hızlanması istendiğini gösteriyor. Çünkü e, yanlış hatırlamıyorsam aşağı yukarı Eylül başında biz e, bu, bunu yapmaya çalıştık. Yani kur korumalı mevduatın aslında T L mevduat tarafında daha cazip kılmaya çalıştık. Ve biliyorsunuz ki en kısa vade üç ay olduğu için işte aşağı yukarı Eylül, Ekim, Kasım derseniz, yani e, en son kur korumalıya katılan mevduat sahipleri için e, en azından bir üç aylık süreç alacaktı bu. E, ama kademeli atılan adımlarla ben Kasım, hatta yıl sonuna kadar da e, bu geçişin kademeli olmaya devam etmesi beklentisinin altında yatan değişiklikler olarak görüyorum.
Hı hı.
E, buradan da kastım şu, e, Sayın Mehmet Şimşek'in de ifadeleri var. Yani yıl sonunda hani buradaki değişim sonrasında kur korumalı mevduatın geleceğiyle ilgili herhalde yeni yılla birlikte de bir planlama yapılıyor. Buradan çözülmelerin Ne kadar geniş kapsamlı olacağıyla ilgili. E, dolayısıyla vade sonu gelen e, mevduat sahiplerinin dönüşleri de olduğu için farklı vadelerde daha büyük montanlı çözülmelerde olmasını beklememizin nedeni aslında biraz da bu, yani bir gün içinde değil, bu üç aya yayılan süreçte olacak olması. Ee, ama sonuç itibariyle biraz da mevduat tarafının da rekabetçi olması gerekiyordu ve bunun da biraz, yani en azından bir iki toplantı Merkez Bankası tarafında baktığımızda e, yapılan değişikliklerde, zorunlu karşılıklarda bankaların biraz daha T L mevduatını e, aslında yatırımcılarına önerebilme veya hesaplamalarında bunu kullanmak açısından o tarafa biraz daha teşvik etme yönünde bir zaman alması gerekiyordu. Biz bunu da yaşamaya devam ediyoruz. E, ben aslında son dönemdeki çözülmenin yani çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Yani beklentimizden daha biraz daha sınırlı ama e, atılan adımlarla ki herhalde bunlar önümüzdeki aylarda devam edecek, e, daha fazla bir çözülmenin özellikle Ekim-Kasım aylarında olması muhtemel. Tabii burada hani yatırımcı hangi ürünü seçiyor, kimler kur korumalı mevduatta, e, bunların daha önceki e, yatırım karakteristikleri nedir, eğilimleri nedir? E, bunları da ayrıca değerlendirmek lazım. Ama e, bir seçenek olarak hem sistemin e, bu tarafa doğru, yani T L mevduata yönelmesi, hem de bankaların burayı teşvik etmesi ve burada e, oluşabilecek rekabetçi diyebileceğimiz bir mevduat oranına biz adım adım geldik aşağı yukarı. Yani şu an baktığımızda politika faizi yüzde otuzda, e, özellikle kur korumalıdan çıkışlardaki mevduat faizleri e, normal mevduatın da üzerinde seyrediyor. Bankalar burada biraz daha e, aslında baktığınızda hani daha talepkar olan yatırımcıların da isteklerini karşılama noktasında e, biraz daha yüksek bir getiri sunuyorlar. E, dolayısıyla ben kademeli olarak daha hızlanabileceğini düşünüyorum ve hatta yeni yılla birlikte de e, tabii tahmin etmesi zor ama T L'de daha uzun süre kalan yatırımcının farklı enstrümanlara gidişinin de biraz sınırlandırılması adına daha yüksek getiriler sağlamaya yönelik bir geçiş süreci olacaktır. Yeni bir ürünle olabilir, mevduat tarafında yapılacak düzenlemelerle olabilir. Ama biz bunu yeni yılda artık kur korumalı mevduatın sonlanacağı bir e, takvimle e, başlayacağız veya o, o şekilde gireceğiz gibi gözüküyor.
Endişe şuydu tabii, K K M'deki çözülmenin riski, en önemli riski dövize kayış olur mu? Dövize bir geçiş olur mu? Ama T L mevduatlardaki faizlerin yükselmesi de aslında e, oradan, yani K K M'den T L mevduata geçişi cazip hale getirecek bir zemini oluşturmaya çalışıldı aslında. Şu anda da bir miktar bu oluşuldu ama yine de dövize geçiş riski var mı sizce Tonguç Bey?
E, şimdi tabii ki var.
Hı hı.
Yani ben bu gelişmelerin hepsinin aslında bir paket gibi bakılmasını e, ve biraz daha uzun vadeli düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
O da şu, e, biz belli e, aslında paranın park etmesini istedik. Daha önceki program için söylüyorum, seçim öncesinde.
Hı hı.
E, ve büyümeyi, istihdamı, ihracatı, yatırımı e, düşük faiz ortamında destekleyerek bir cari fazla verme e, düşüncesiyle hareket ettik ve e, aslında belli bir sürede işe yaradı ama e, belki çeşitli nedenlerle diyelim içeriden dışarıdan kaynaklı e, özellikle seçim öncesinde de işte bir maalesef üzücü deprem yaşadık. Bir yani neredeyse altı aylık süreç biraz daha programında aslında netleşmemesine neden oldu. Belki altyapısı hani üretim kanalında biraz daha oluşturularak bu programa da bir geçiş yapılabilirdi. Ama her neyse şimdi bir e, aslında farklı bir program içerisindeyiz. Yani son üç, üç buçuk aydır, dört aydır ve buradaki e, kur korumalı mevduatın e, aslında ortadan kalkması diyelim ya da hani sadeleştirme ya da normalleşme ya da rasyonalizm adı altında, yani Sayın Mehmet Şimşek'in ifadeleri üzerine gidiyorum.
Hı hı.
Ee, bir süreç yaşıyoruz. Şimdi buradaki ana mantık aslında bizim ekonomik programımızın da, orta vadeli programımızın da, hatta enflasyon raporu içindeki beklentilerimizin de, yani önümüzdeki iki üç yılın e, ana konusu yabancı kaynak olacak. Yani biz e, beklentilerimizi, hedeflerimizi doğru bir şekilde yaparken bu hedef gerçekleşmelerini gören doğrudan veya dolaylı yatırımcı yurt dışından Türkiye'ye bir döviz girdisi sağlayacak ki aslında bana kalırsa hem enflasyon hem büyümenin yüzde dört ile beş arasında kalması hem de e, bazı oranlarımızın yani küresel piyasalarda kabul görmüş e, oranlar içerisinde kalıp bizim kredi e, tarafındaki puanımızı diyelim, görüntümüzü de iyileştirmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani esas beklediğimiz süreç bu. Şimdi dolayısıyla sadece kur korumalıdan çıkış, e, işte burada hangi yöne gider yatırımcı vesaire, bunu bir güven ortamı içinde düşünürsek, yani Türkiye'nin mesela Cuma günü şimdi S and P'den bir e, not değerlemesi olacak. Daha önceki haftalarda Fitch'ten görünümde bir iyileşme geldi.
Hı hı.
Dolayısıyla daha iyi tarafta kalabilir o güven ortamını sağlamaya bu iki üç yıl içinde e, devam edebilirsek zaten programın ayakları e, biraz daha sağlam basmaya e, devam edecek.
Hı hı.
O anlamda hani mevcut daha önceki programı veya mevcut süreci ki onu da şöyle ifade edeyim, ben henüz sıfır noktasına geldiğimizi düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani uyguladığımız politikada bazı şeyleri nötrleştirdikten sonra bir ileriye doğru adım attığımız süreç için daha üç dört aylık yeni yıla kadar bir dönem var. Dolayısıyla Bu süreç içinde olduğumuzu da unutmadan e, yorum yapmaya çalışacağım, analiz yapmaya çalışacağım. Dolayısıyla bir, bir süre alacak. Bu süreyi de biz attığımız adımlarla birkaç kanattan, yani sadece kur korumalı mevduattan çıkış ve bunun stratejisi değil, aslında sıkı para politikası üzerinden de, işte mali disiplin üzerinden de, hatta önümüzdeki dönem, yani bu programın işleyişinde bence en önemli başlıklardan biri olacak. Bu yapısal reformlar süreci de bizi Türkiye'nin daha güvenli bir yatırım ortamına gittiğini gösteren ve bunun karşılığını aldığımız bir döviz girdisiyle e, biz aslında planı devam ettireceğiz gibi duruyor. Şimdi böyle bir şey olduğunda e, evet, yani yatırımcı dövizi de tercih edebilir, altını da, borsayı da, mevduatı da.
Hı hı.
Fakat e, şimdi haftaya da bir kongre var mesela. Bu kongrenin sermaye piyasaları ile ilgili ana başlıkları arasında da yani yeni dönemin fırsatları da yer alıyor. Dolayısıyla bu güven ortamı oluştuğunda ve enflasyon beklediğimiz gibi önümüzdeki senenin ortasına doğru bir aşağı yönlü patika oluşturduğunda hem enflasyonist sürecin azalması, eğer gerçekleşirse bu durum, kura yönelişi, buradan olan beklentiyi, buradaki risk algısını belli bir tarafa doğru kenara itebilir. E, yatırımcıların tercihleri de son bir iki yıla göre çok daha net değişebilir.
Hı hı.
Ben bütün bunları düşünerek ve bunların gerçekleşmesinin e, yüzdesel olarak baktığımızda ihtimallerini de düşündüğümüzde aslında bunu bir paket olarak görüyorum. Şimdi öyle bir ortama gittiğinizde esas buradaki amaç e, düşen bir enflasyonu süreçte yatırım iştahının da artabileceği durum söz konusu. O açıdan kur korumalı mevduatta bazı kurumların gerek kur riski nedeniyle gerek ihracat, işte ithalat e, e, üzerine belki biraz da oraya döviz park etmek istemeleri nedeniyle veya e, belli bir getiri elde etmek isteyen bireysel yatırımcılar da olabilir. Yani enflasyona biraz daha para. Bunların e, artık oradaki parayı evet çeşitli pazarlara yönlendirebilirler ya da yatırım tercihlerini değiştirebilirler. Esasında reel sektöre ne kadar aktarabileceği ve kalıcılığın reel sektör üzerindeki yatırımlarda olmasının da bu dönüşümün e, düşüncesi içinde olduğunu düşünüyorum. Yani böyle net bir açıklama yok ama bu işin sağlıklı olan tarafı, tarafı ve e, bizim programımızın gidişatının bundan bir sene, dokuz ay sonraki olması gereken ve yatırımcıların bu mantığa bürünmesi gereken tarafı aslında bu.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunun olmadıktan sonra kur korumalının işte yüzde otuz dövize gitmiş, işte ellisi vadeliye geçmiş, yüzde yirmisi borsaya gelmiş. Yani bu tam istenilen bir gelişme olduğunu düşünmüyorum. O açıdan E, biz doğru işler, doğru beklentiler, doğru bir kendimizi anlatarak burayı güvenli bir yatırım ortamını, e, ülkemizin de e, fırsatlarını anlatmaya devam ederek aslında bu plan çerçevesinde ilerleyeceğimizi ve buna göre yatırımcıların tercihlerinin değişebileceğini düşünüyorum. Yani bugünden yatırımcılar hangi pazara gider sorusunu aslında biraz geleceği düşünerek e, hesaplandığını tahmin ediyorum. Ha, şunu diyebilirsiniz, işler yolunda gitmezse, küresel anlamda beklenmedik gelişmeler olursa, e, efendime söyleyeyim, yani içeride istediğimiz hedeflere, istediğimiz tarih aralıklarında ulaşamazsak yatırımcılar da buna göre tercihlerini yapacaklardır. Ama burada önemli olan e, bana kalırsa bizim o yüzde dört beş arasındaki büyüme hedefimizin bir bacağı e, yatırım olacaksa yurt dışı kaynaklı, diğer bacağı da içerideki kurumların da aslında bu yatırım iştahına katılarak burada düşen enflasyon içinde pay alma, e, yatırımlarından ve iş gücünden bir pay çıkarma planı olmalı.
Hı hı. Hı hı.
E, işlerse e, bence yatırımcıların birçoğu normal, işte e, daha önce yüzde seksen doksan neye yatırım yapıyorlarsa aşağı yukarı o yönde bir eğilim gösterecekleri yönünde.
Hı hı. Hı hı. Evet. Tonguç Bey, sizce yani faizlerin yükselmesiyle birlikte e, enflasyonist ortamda, yani yüksek enflasyona karşı getiri arayışı yatırımcıları tasarruf sahiplerini diyelim konuta ve otomobile yöneltmişti. Şimdi iki tarafta da bir miktar dengelenme var. Hatta otomobilde bu dengelenmeyi daha net bir şekilde görmeye başladık. Faizlerin yükselmesiyle birlikte bu yatırım araçlarından çıkış olur mu sizce? E, bu enstrümanlardaki e, fiyat seyrini siz nasıl beklersiniz?
Semra Hanım bir kere biliyorsunuz.
Pardon.
Tonguç Bey, size sorayım çünkü çok az bir vaktimiz kaldı. Çok özür dilerim Murat Bey.
Tamam, çok özür dilerim, ben duyamadım.
Çok özür dilerim.
Tamam.
Çok özür dilerim. Buyurun Tonguç Bey.
Ee, şöyle Semra Hanım, aslında enflasyonun zaten en kötü tarafı da bu. Çünkü herkes e, bugün aldığı ürünü yarın aynı fiyata bulamayacağı diye belli bir süre yüksek enflasyonist ortamda e, ya birçok kaleme, yani otomotivden konuta yöneldi.
Hı hı.
E, ama şimdi enflasyonda bir dengelenme yeni yılla birlikte olursa e, zaten e, bu süreç, yani otomotivde de, konutta da, borsada da, altında da, dövizde de aslında o enflasyonun yarattığı getiriyi şu an için neredeyse vermiş durumda. Dolayısıyla marjlar biraz daha daralabilir, birbirinden farklılaşabilir. Onun için bir enflasyonun aşağı doğru ivmelenmesinde bizim bütün bu konuştuğumuz ürünleri de dahil ederek aslında yatırıma doğru bir dönüş olması da planlanır. Ve düşük enflasyon ortamında da ülkelerin kalkınmaları, büyümeleri çok daha hızlandığı dönemler yaşanır.
Hı hı.
Ama ben e, hani mevcut durumda mesela özellikle faiz hassasiyeti olan sadece Türkiye'de yatırımcılar yok.
Hı hı.
Dünyada birçok ülkede de, hem de varlıklı ülkede de bu e, yatırım seçenekleri değerlendiriliyor. Ve bu İngiltere'de bir merkez olarak ürünlerin ve pazarların en büyüğü orada e, şekilleniyor. Dolayısıyla Türkiye bir finans merkezi olma yolunda giderken aslında burada da biz e, sukuk ve benzeri ürünleri e, ön plana çıkarabiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Ama esas mesela bireysel emeklilikteki fonlar ki Türkiye'de ürün çeşitliliği çok arttı.
Hı hı.
Burayı yatırımcılar yine değerlendirilebilir. Ve son dönemde e, hiç olmadığı kadar rağbet gören hem yatırımcı sayısı hem de şirketlerin kote olması anlamında bu yatırımları, yani düşük enflasyon ortamında bu yatırımların proje bazlı bazı kamu veya kamu ortaklığı olan ya da belli yatırımlar üzerinde daha ileri vadede işte savunma sanayi gibi, enerji gibi bunlara da ortaklık projeleri yaratılabilir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ya da şirketlerimiz borsaya geldiği zaman, kote olduktan sonra çok net bir şekilde e, insanlar bu şirketlerin ortağı olabilir, değerlendirebilir, bakabilirler.
Hı hı. Peki.
Böyle seçeneklerimiz var. Dolayısıyla enflasyon eğer e, yataylaşır ve e, durgunlaşır, aşağı doğru da bir ivme yakalanırsa ben aslında tekrardan yatırım ortamına geçişi e, tüm yatırımcıların daha fazla düşünmeye başlayacağına inanıyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki. Çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için Tonguç Bey, Murat Bey çok sağ olun.